Deniz Kuvvetleri'nin Seahawk'ları UMTAS'la vuracak. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki S-70B Seahawk denizaltı savunma ve suüstü harbi helikopterlerine Roketsan üretimi UMTAS ve L-UMTAS füzeleri entegre ediliyor. Türk Deniz Kuvvetleri envanterindeki S-70 Seahawk helikopterlerine milli uzun menzilli tanksavar füzeleri UMTAS ve L-UMTAS'ın entegrasyon, sertifikasyon çalışmalarında sona gelindi. Bu kapsamda Aselsan tesislerinde bulunan iki helikopterden entegrasyon faaliyetlerinin sonuna gelen TCB-71 kuyruk numaralı ilk helikopter çok yakında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek. Teslimat sonrası 3. helikopter ivedilikle Aselsan'a gönderilecek. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde hali hazırda 24 adet bulunan S-70B Seahawk helikopterleri, Hellfire tanksavar füzeleri, MK-46 Mod 5 hafif tripodları ve Penguin MK-2 Mod 7 füzelerini atabiliyor. UMTAS ve L-UMTAS entegrasyonuyla bu helikopterler ilk kez milli bir silah sistemini atabilme imkanına kavuşacak.